Evet, bu videoda 3 boyutlu gerilim için asal gerilimleri nasıl hesaplıyoruz? Bunun üzerinde duracağız. İki boyutlu gerilim durumunda asal gerilimlerin nasıl hesaplandığını açıkladığımız videoyu <clears throat> affedersiniz, izlediyseniz orada kullandığımız yaklaşımla bu videoda kullandığımız yaklaşımın bir ölçüde farklı olduğunu gözlemleyeceksiniz. Çünkü 3 boyutlu gerilim için kullandığımız matematiksel denklemler daha karmaşık bir doğaya sahip. İşin içine birden fazla sayıda kesme gerilimi giriyor. Birçok yön kosinüsü giriyor. O yüzden iki boyutlu gerilimde yaptığımız gibi basit bir değerlendirme yapamıyoruz. Biraz daha karmaşık bir yol izliyoruz. Bu yolun genel çerçevesini anlatmaya çalışacağım. İşin içine biraz lineer cebir girecek. Determinantlardan bahsedeceğim birazdan. Videoyu çok fazla uzatmamak adına bu determinantın nasıl çözüldüğünü bildiğinizi varsayacağım. Öbür türlü çok uzun bir video hazırlamak durumunda kalacağım. Aynı zamanda konunun da dışına çıkmış olacağız. Genel olarak nasıl bir yöntem uyguluyoruz? Ana hatlarıyla genel düşünce sistemini aktarmaya çalışacağım size bu videoda. Şimdi O noktasındaki bir gerilimi yine değerlendiriyoruz. X, Y, Z eksenleri üzerinde tarif edilmiş bileşenler var. Buraya önceki videolarda nasıl bulduğumuzu göstermiştik. Bu bileşenleri buraya yazdım. Bu sefer önceki videolardan farklı olarak buradaki S geriliminin asal gerilim olduğunu kabul ediyoruz. Yani buradaki sarı düzlem, buradaki X apostrof eksenine, doğrultusuna dik konumlanan buradaki sarı renkle gösterilen düzlem bir asal düzlem niteliği taşıyor. Yani bu düzlem üzerine sadece normal gerilimler etki ediyor ve düzlem üzerindeki kesme gerilimleri sıfır. Buradaki bu asal gerilimin, S ile gösterilen asal gerilimin X, Y ve Z eksenleri üzerindeki bileşenleri burada gösteriliyor. Burada açık ifadeleriyle yazmıştım. Fakat bu bileşenleri sadece S cinsinden yazmak istiyorsak nasıl bir şekilde formülize edebiliriz diye soracak olsam şöyle bir yaklaşım geliştirebiliriz. S yönündeki bileşen bu asal gerilimi alacağız. Buradaki bileşeni bulmak için asal gerilimi alacağız ve iki eksen arasındaki açının kosinüsüyle çarpacağız. X ve X apostrof doğrultuları arasındaki açının kosinüsünü A11 olarak tanımlamıştık önceki videolarda hatırlarsanız. Benzer şekilde Y yönündeki bileşeni bulmak için S çarpı A21 ifadesinden faydalanacağız. Yani S gerilimini Y ekseni üzerine projekte ediyoruz. Dolayısıyla X apostrof ve Y eksenleri arasındaki açının kosinüsünü dikkate alıyoruz. Son olarak Z bileşenini bulmak için de S gerilimini x apostrof ve z eksenleri arasındaki açının kosinüsüyle çarpıyoruz. Şimdi tekrar yukarıdaki eşitliklere dönecek olursak buradaki Sx, Sy ve Sz terimleri yerine burada yazmış olduğumuz asal gerilimi yerleştirebiliriz. Yani nasıl olacak? Örneğin birinci denklemi dikkate alacak olursak Sx yerine asal gerilim S asal gerilimi çarpı A11 eşittir sigma x çarpı A11 artı tau yx çarpı A21 artı tau zx çarpı A31 ifadesini yazabiliriz. Buradaki eşitliği yeniden düzenlemek istersek buradaki S çarpı A11'i sağ tarafa alabiliriz. Dolayısıyla burada da A11 parantezine alırsak sigma x eksi S olacak çarpı A11 artı tau yx çarpı A21 artı tau zx çarpı A31 ifadesi neye eşit olacak? Tabi sıfıra eşit olacak. Çünkü buradaki ifadeyi eşitliğin sağ tarafına aldık. Şimdi bu elde ettiğimiz birinci denklem. Şöyle yanına bir çek işareti koyayım. Benzer şekilde Y ve Z bileşenleri için de aynı eşitlikleri asal gerilim cinsinden yazabiliriz. Nasıl olacak? İkincisine yazacak olursak adım adım göstermek yerine sanırım direkt yazabilirim. Çünkü elde etmesi oldukça kolay. S, Y yerine S çarpı A21 yazacağız. Sonra bunu sağ tarafa alacağız. Dolayısıyla tau yx çarpı A11 artı sigma y eksi S çarpı A21 olacak. Çünkü her ikisi de A21 değerini paylaşıyor. Ortak bir paranteze alabiliriz. Artı tau zy çarpı A31 o da eşittir 0. Bu ikinci denklemimiz. Üçüncü denklem ise SZ yerine S çarpı A31 ifadesini yazacağız. Ve bunu tekrar sağ tarafa alacağız. Dolayısıyla tau zx çarpı A11 A11 artı tau ZY çarpı A21 artı, burada yine A31 ortak parantezine alabiliriz. Çünkü her iki ifadede de A31 var. Ne olacak? Sigma Z eksi S çarpı A31, o da eşittir 0. Yani bu şekilde bu toplam 3 ifade ile burada yazmış olduğumuz eşitlikleri bu şekilde sıfıra eşitleyerek ve asal gerilim cinsinden yazabiliyoruz. Ve bu şekilde 3 tane homojen lineer denklem elde edebiliyoruz. Denklemleri bu şekilde sıfıra eşitledim çünkü bu şekilde bir denklem sistemini yazdığımız zaman bu denklem sistemini bir determinant içinde değerlendirebiliyoruz. Şimdi dikkat ederseniz bu determinanta geçmeden önce bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Buradaki denklemlerin, bu üç denklemin hepsi aynı değişkenlere sahip. Buradaki değişkenler yön kosinüsleri. A11, A21 ve A31. 3 denklemde de aynı. Fakat farklı katsayılara sahip bu denklemler. Katsayılardan kastettiğimde buradaki sigma x eksi s, tau yx, tau zx terimleri, dikkat ederseniz her üç denklemde de bunlar farklı. Şimdi bu denklem sisteminin bu şekilde sıfıra eşit olabilmesi için ya katsayıların sıfıra eşit olması lazım ya da değişkenlerin sıfıra eşit olması lazım. Buradaki değişkenlerin yani yön kosinüslerinin sıfıra eşit olmasını bekleyemeyiz. Çünkü yön kosinüsleri sıfır demek eksenlerde bir dönüşüm yok demek. Yani zaten aynı eksen sisteminden bahsediyoruz demek. Halbuki biz burada bir eksen dönüşümü yapıyoruz. Dolayısıyla buradaki katsayıların determinantının sıfır olması lazım. Yani bunu bir determinant içinde göstermek istersek buradaki katsayıları bu ilk denklemden başlayalım. Sigma x eksi s, ikinci katsayı tau yx, üçüncü katsayı da tau zx. İkinci denklemdeki katsayılara bakalım. Tau yx, sigma y eksi s ikinci katsayı, üçüncü katsayı ise tau z y. Üçüncü denklemdeki katsayılar nedir? Tau zx, Tau z y ve son olarak da sigma z eksi s. Bu şekilde bir determinant yaptığımızda, bu katsayıları bir determinant içine yerleştirdiğimiz zaman bunun değerinin 0 olması gerekiyor. Çünkü buradaki yön kosinüsleri 0 olamaz. Dediğim gibi videonun başında bu determinantın çözümüne burada girmeyeceğim. Bunun bilindiğini varsayıyorum. Daha doğrusu eğer bunun çözümüne girersem burada işimiz çok uzayacak. Fakat bu determinantı çözdüğümüz zaman şöyle bir denklem elde ediyoruz. Üçüncü dereceden bir polinom elde ediyoruz. S küp, bu direkt çözümü buraya yazıyorum. Eksi sigma x artı sigma y artı sigma z çarpı s kare artı sigma x çarpı sigma y artı sigma y çarpı sigma z artı sigma x çarpı sigma z. Galiba sığdıramayacağım ama yine de deneyeyim. Eksi tau xy'nin karesi eksi tau yz'nin karesi eksi tau xz'nin karesi çarpı p diyelim. Bu da sığdı. Son olarak da eksi sigma x, sigma y ve sigma z değerlerinin çarpımı artı 2 çarpı kesme gerilimlerinin çarpımı, yani tau xy, tau yz ve tau xz eksi sigma x çarpı tau xy, oldukça uzun bir denklem, eksi sigma y çarpı tau xz kare ve son olarak da eksi sigma z çarpı tau x y kare eşittir 0.
Evet, uzun oldu ama sonunda bitti. Bu determinantı aslında oldukça kolay bir çözümü var. Eğer kendiniz çözebilecek durumda değilseniz ve bu konudan sınava girecek durumdaysanız umarım buradaki denklemi size veriyorlardır. Çünkü bunu ezberlemenin gerçekten hiçbir anlamı yok. Kolaylıkla bir kitaptan, eğer meslek hayatınızda ihtiyacınız olsa bile kolaylıkla bir kitaptan ulaşabilirsiniz. Bunu nasıl kullandığımıza dair bir sonraki videoda bir örnek çözeceğim. Fakat şimdi bu denklemin yapısı üzerinde biraz durmak istiyorum. Burada tabii kübik bir denklem var. Dolayısıyla bunun 3 tane kökü olması gerekiyor. Ve bu denklemi çözdüğümüz zaman elde ettiğimiz 3 tane kök, yani buradaki S teriminin 3 tane kökü bize asal gerilimleri veriyor. Bunları sigma 1, sigma 2 ve sigma 3 olarak adlandırıyoruz bu asal gerilimleri. Nasıl sıralandırıyoruz? Hangisine sigma 1, hangi köke sigma 3 diyoruz diye soracak olursanız en büyük olan değeri sigma 1 diyoruz. Ortadaki değeri sigma 2 diyoruz. En küçük değeri de sigma 3 diyoruz. Bu şekilde bu asal gerilimleri sıralıyoruz, numaralandırıyoruz. Şimdi buradaki bulduğumuz bu asal gerilimler, yani bu denklemin kökleri sabit değerler. Çünkü eksen yönelimi ne şekilde değişirse değişsin, normal gerilimlerin alabileceği en yüksek değerlerden bahsediyoruz. Dolayısıyla eksen yöneliminden etkilenen bir konsept değil bu. Dolayısıyla buradaki köklerin sabit olabilmesi için burada S teriminin başında yer alan bu katsayıların da sabit birer değer olması gerekiyor. Yani örneğin birinci ifadeye bakacak olursak sigma x artı sigma y artı sigma z ifadesinin sabit bir değer olması gerekiyor. Yani bu toplamın x, y ve z bileşenleri ne şekilde değişirse değişsin bu toplamın sabit bir değer olması gerekiyor. O yüzden buradaki katsayılara bir isim veriyoruz. Örneğin bunu I harfiyle gösteriyoruz ve 1 adını veriyoruz. Buradaki bu yazdığımız ikinci parantezli ifadeye yine I ile gösteriyoruz ve 2 ile alt simge ile tarif ediyoruz ve buraya yazmış olduğumuz bu üçüncü katsayıya I3 ile, bu katsayıyı I3 ile gösteriyoruz ve bunlara sabit katsayı adını veriyoruz.
Neden sabit katsayı adını veriyoruz? Herhalde anlaşılmıştır. Tekrarlayayım. Katyası değil tabi, katsayı. Denklemler çok karmaşık olunca benim de kafam karıştı. Sabit katsayı. Bir daha tekrarlayayım çünkü buradaki asal gerilimlerin sabit değerler olmasını bekliyoruz. Dolayısıyla buradaki katsayıların değişmiyor olması lazım ki buradaki bileşenler tabii ki yönelime bağlı olarak değişecekler. Fakat bunların bu toplamları ya da bu çarpımlarının sonucunda elde ettiğimiz değer değişmiyor olmalı ki bu polinomun kökleri sabit kalabilsin. Yani asal gerilimleri her durumda elde edebilelim. Şimdi dediğim gibi biraz karmaşık bir yöntem var ve sonuç olarak elde ettiğimiz denklem de oldukça karmaşık. Bu noktada ben bir örnek çözmek istiyorum. Hem bu katsayılardan nasıl faydalanıyoruz hem de bize verilen bir gerilim durumunda bu gerilim değerlerinden yola çıkarak asal gerilimleri nasıl hesaplayabiliyoruz anlamamıza yardımcı olacaktır diye ümit ediyorum. Bu videoyu burada sonlandıralım ve bir sonraki videoda örnek üzerinde duralım.